Aslan Ege'ye sarma.
Aslan. Yer misin?
Aslan Ege'den önce anne. Evet. Değerli takipçilerimiz. Bugün biz neredeyiz? Nereye gidiyoruz Ege? Duyulmuyor ama şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Fransa'ya doğru yolculuğumuz başladı. Emoş'tan sarmalar, Türk sarmalar, <laughs> Türk sarması.
Türk sarması.
Evet değerli takipçilerimiz, bir 15 günlük kendimize mola veriyoruz.
Buradan.
Benim çantam.
Fransa'ya doğru bir uçuş yapacağız. Eğer vaktimiz olursa da böyle ufak ufak videolarla sizlere böyle değerlendirmeler sunmuş olacağız. Biz emlakçı aile üyeleri olarak azıcık kaçar değil mi Hatun? Azıcık. Evet, yurt dışı harç pullarımızı, yurt dışı pullarımızı aldık. Aslan Ege halen de. Aslan Ege nasılsın? Çok uykulusun değil mi oğlum? Evet, sabahın saat 4'ünde aslında kalktık. Aslan Ege hep yolda uyudu ama yine de tabii yol yorgunluğu. Biz artık valizlerimizi verip yavaştan dış hatlar tarafından böyle bir vize işlemleri için devam edeceğiz İnşallah. Değil mi Hatun? Nasıl hissediyorsun kendini? Yorgun. Çok yorgun. 2 saatlik uykuyla duruyoruz açıkçası. Bugün öyle diyelim. 15 günlük tatilimiz güzel geçmesi ümidiyle diyelim. Filiz ablacığım, Ünal abicim geliyoruz. Yoldayız. <laughs> Evet, Salyangoz'dan içeriye doğru gidiyoruz. Öncü birlik olarak biz Aslan Ege ile arkada Zehroş. <laughs> Evet Hatun, diğer tarafa geçtik. Daha uçuşumuz şu anda, saate bakalım. Saatimiz şu anda kaç? 8:40. Ve 11'i 10 geçe biz uçağa bineceğiz. Pegasus'ta inşallah bir rötar motor bir şey olmazsa. Neredeyiz Hatun şu anda?
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız.
Yani şair burada diyor ki Sabiha Gökçen dış hatlardayız. Bir simide 25 lira verilecek konumdayız. <laughs> Oradayız yani. Tam oradayız değil mi?
Aynen.
Evet bakalım.
Vereceğiz ya. Bak geldiysek buna vereceğiz.
Evet. Aynen. Yapacak bir şey yok.
Bir dakika ben.
Buraya gelip de kahveye bu kadar para verdim, simide bu kadar para verdim diye yakınmak çok bize aslında doğru gelmiyor.
Gel.
O yüzden biz şimdi ufaktan şöyle bir gezinti yapacağız. Aslan Ege de burada. Onu unuttuk sanmayın ha. Vizeden o da geçti değil mi Ege? Bir bay bay yap bakalım. <laughs> Tabii çok uykumuz var. Yani 2,5 saatlik bir 2 saatlik bir yolculuk var Bandırma'dan İstanbul Sabiha Gökçen'e geldik. Ah be. Oysa ki direktman uçağımızın kapıları açılmıştı. Oraya doğru gidiyorduk. Ama yakalandık. Nereye yakalandık? Makyaj malzemeleri. Bu sokaktan geçmeydik iyiydi galiba ama neyse. <laughs> Yok yok, bir şey demiyorum ben. Bir şey demiyorum. Evet, Aslan Ege ve Pegasus Hava Yolları. Aslan Ege anneye bak. <laughs> Şımarık. Uçuş vakti geldi. Yaklaşık 6 ay önce aldığımız, Mayıs ayında aldık. 7 ay oluyor herhalde. 6-7 ay önce aldığımız uçuşumuzun artık zamanı, saati gelmiş bulunmakta. Biz biniyoruz. Gidiyoruz, Marsilya'ya gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz, çok fotoğraf çekelim.
Bay bay.
Bay bay.
Aslan Ege heyecanlı mısın?
Evet.
Ne
Uçak uçuyor mu?
Daha uçmadık, göreceksin buradan.
Daha değil, kalkacağız şimdi. Çok mu heyecanlısın ya? Ne kadar heyecanlı olduğunu gösterir misin? Of, çok heyecanlı. Ekrana bile sığmayabiliriz yani, heyecanımız o seviye. Değil mi? Zehroş, ne diyorsun? 6 Mayıs ayında aldık. 7 ay önce aldığımız bilet. Sonunda uçuş günümüz geldi çattı.
Çok şükür. Aynen. Hem de yılbaşı.
Uçağımıza bindik. Evet.
Christmas.
Happy neydi? Happy New Year. Ya şu Christmas bir İngilizceye bir türlü dönmüyor ya dedim. Christmas. Happy New Year Christmas. Neyse. 11'e 10 geçeydi uçağımız. Her şey çok yolunda gittiğinden dolayı saat 8, sabah saat 8'de falan Sabiha Gökçen Havalimanı'na girdik. Yarım saat içerisinde falan uluslararası bölgeye geçmiş olduk. Dış hatlar tarafına geçmiş olduk. Ondan sonra bir daha orada simit, çay falan derken uçuş saatimiz geldi. Bir yarım saat falan kapıda bekledikten sonra sonunda binebilmiş durumdayız. Yorgunluğun bize verdiği yetkiye dayanarak iflas bayrağını çekmek üzereyiz ama en azından bir Ünal abiciğim bizi bir görsün. Değil mi? Nereye geldik Aslan Ege?
Piyasa.
Nereye?
Piyasa.
Marsilya. Bakalım babacığım. Evet.
Başlıyorsa.
Yolculuk güzel geçti. Her şey iyiydi şimdi.
Evet. Aslan Ege'nin biz uçakla alakalı sıkıntı yaşar mıyız kulaklarına falan diye düşünüyorduk ama sağ olsun hiçbir sıkıntı olmadı. Rahat rahat uçtuk.
Mışıl mışıl uyudu.
Bulutların görüntüsü çok güzeldi. Güneşin görüntüsü çok güzeldi. Şöyle ufaktan paylaşabiliriz onu da. Ama sonuna uzun bir süre sonra Marsilya'dayız. Ünal abi bekliyorsun dışarıda, biliyorum. 1,5 saatten beri fazla fazla bekledin ama yapacak bir şey yok artık ya. <laughs> Vardık mı sonunda?
Vallahi vardı.
Az önce çantalarımız oradan çıkmayınca 3 tane çantamız vardı. Oradan çıkmayınca bir 3,5 yaptık. Yani neden? Bir tanesi gelse de geri kalan gelmese tamam diyeceğim. Ama üçü de gelmedi. Sonlara yakın bir yerde geldi. Muhtemelen herhalde ilk binen biz miydik neydik bilmiyorum. Üçü beraber geldi ardı ardına. Ama bizi bir 3,5 attırdı ama Hatun kaç kere gözü göze geldik. Ne oldu acaba diye.
Geri mi dönsek acaba bile dedim ben yani bir ara.
<laughs> Acaba ne oldu diye kaç kere göz göze geldik bilmiyoruz.
Burası da bizim havalanımız.
Toulouse mu?
Hayır, hayır yavrum.
Yok, kendi Carcassonne'un.
Carcassonne Havaalanı. Ama gel gelelim şey yok.
Uçuşu.
Mesela buradan Polonya'ya var, Paris'e var, İspanya'ya var.
Şey var mı abi, uçuş garantisi var mı? Bizde genelde o şekilde uçuş garantili bizim şeyler.
Garanti garanti. Ryanair. Tabii tabii Ryanair.
Uçuş garantili diyorsun yani. Uçmasa da buradan kimse devlet bu yapan firmaya parasını ödüyor mu?
Yok ya burası şey ya.
Bizde öyle, bizde öyle. Bizde mesela bir tane havalimanı yapılır. Devlet der ki buradan bir sene içerisinde 1 milyon yolcu geçecek. Oradan 200 bin tane yolcu geçer. Geri kalan 800 binlik parayı biz devlet olarak kendimiz cebimizden karşılarız.
Yok abicim öyle değil, öyle değil abi.
Lütfen. Abi o zaman şirket batar.
Ama
Batar abi. Abi o zaman biraz da karşı tarafı da anlamak lazım. Biraz düşünmek lazım yani.
evet <laughs> evet.
Buradan mı giriyoruz? Şuralardan bir ev varmış şuralarda. Bak bak, koştu geldi, koştu geldi. Koş dur kız. <laughs> Ah Melisa, bu büyük prenses. Bir de burada Melodi varmış burada. Melodi, Allah devrilecektik ya. <laughs> Allah devrilecektik vallahi billahi. Of. Ay. Allah devrilecektik vallahi. Allah çok akşam karanlığı oldu ama. <laughs> Ah Melisa da sarıl sarıl sarılsan Melisa sarıl ha. Oh be. Filiz abla bir tek seninle görüşemedik daha. O da çok <laughs> yemeğe denk geldik. Çok açız. Sabahtan beri bir şey yemedik. Ah 1 milyonum var mı abi? Kızlar merhaba. Aslan Ege oturdun mu en köşeye? Ha, Melodi de orada. Tamamdır. Biz sonunda Yemek sofrasına kavuşuyoruz. O bay bay yapın ya, ne bakıyorsun öyle, bir öpücük gönder, bir şey gönder ya. Sevenleri yok mu senin hiç yani?
Aşkım otur şuraya, otur şuraya, aşkım otur.
He? <laughs> Bak evin erkeği konuştu bir anda. Otur diyor Filiz abla sana, otur şuraya. Geri kalan işleri halledecek Ünal abi. <laughs>
Versay'da mı yaşıyorsun ya? Elektrik pahalı.
Alzon'da Alzon köy. Biraz bu yabancı terimlere çok şeyim, yabancıyım aslında ama zor konuşuyorum, öyle söyleyebilirim ama Alzon şu anda köy meydanındayız. Noel öncesi, daha doğrusu Noel zamanı çok güzel bir ışıklandırma var. Küçük bir köy ama gayet şık ve şirin. Ünal abi neydi burası şimdi?
Abicim burası her köyde olan şehitler anıtı.
Şehitler Anıtı olarak geçiyor.
Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda ölen bütün askerlerin ismi yazar. Bu köyden çıkan askerlerin.
Hepsinde mi? Bu köyden çıkan bütün askerlerin.
Bu köyden çıkanlar. Evet. Bak mesela.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda ölen bütün askerlerin isimleri bu anıtın üzerinde.
Burası. Bak mesela. Burası
Bu köyün yaşayanları.
39-45 arasında 5 kişi ölmüş. Bu ilk olanlar karşı taraftaki ve burası Birinci Dünya Savaşı'nda.
Birinci Dünya Savaşı.
14-18'de, öbür tarafta 45'te. 39-45.
Evet, şöyle karşıdan baktığımız zaman da yaralı bir asker ve üst tarafta da bir melek heykeli mevcut.
Böyle.
Tabii ki Fransa bayrağının renkleri mavi, beyaz ve kırmızı olarak ışıklandırması yapılmış. Bu arada Ünal abim de çok uzun yıllardan beri burada yaşıyor. Lejyoner olarak mı geçiyor, lejyon asker olarak mı geçiyor Ünal abi?
Lejyoner.
Lejyoner, evet. Ünal, ne kadar yaptıydın?
17 sene.
17 sene lejyoner olarak Fransa'da görev yaptıktan sonra artık burada kaldı.
Kaldı.
Tamamen buralı. Zaten direktman Fransız vatandaşı. Aralarında tek bizden olan Filiz ablamız. Onu da artık yarın videolarda daha net bir şekilde görürsünüz.
İdare edeceğiz.
Evet. Bizim çocuklar geliyorlar karşıdan. Uf, çok hızlı geliyor bu. Bu çok hızlı geliyor. Oo! Bu video ha. Öyle poz vermeniz gerektirecek bir durum yok yani. Şu an tamam. Fotoğraf da çekeriz Filiz ablacığım. Aha bu cadı bu. Aha bu cadı bu. Ah prenses de bu. Bah. <laughs>